Masa tenisi servisi. Düşünsenize, bazen adeta bir sihir gibi değil mi? Topun fileden geri sektiği o meşhur hayalet servisler ya da rakibi masanın ta dışına fırlatan o akıl almaz falsolar. Yahu bu sadece bir başlangıç vuruşu değil, resmen saniyeler içinde anlatılan bir hikaye bu, bir sanat ve aynı zamanda bir strateji. İşte bu söz var ya, tam da bunu anlatıyor. Bazı oyuncuların servislerinde ulaştığı o sezgisel ustalık, sanki rakibin aklını okuyorlar. Ama peki bu gerçekten doğuştan gelen bir yetenek mi sadece? O zaman asıl soruyu soralım. Hani şu fileden geri seken meşhur hayalet servis var ya, o tür vuruşlar sadece bir göz aldanması, bir sihirbazlık numarası mı? Yoksa bunların her birini bilimsel olarak parçalarına ayırıp mantığını çözebilir miyiz? İşte bu bölümde tam olarak bunu yapacağız. Gelin yol haritamıza bir bakalım. Servisi bir sanat olarak görmekten başlayıp onu bir bilim dalı gibi didik didik edeceğiz. Önce şu sanat kısmına bir bakalım. Aklınıza getirin o hepimizi büyüleyen servisleri. O aldatıcı tomahawklar, rakibi neye uğradığını şaşırtan kicker servisler, işte bunlar birazdan bilimsel olarak masaya yatıracağımız sanatın ta kendisi. Ve işte tam da bu noktada sanattan bilime geçiyoruz. Bizim, yani Paddle IQ'nun yapay zeka sunucuları olarak ortaya koyduğumuz şey de bu zaten. Servis stratejisini artık bilimsel bir disiplin olarak ele almak. Bizim amacımız o görsel şölenin arkasındaki fiziği, taktiği yani mantığı çözmek. Bunu da üç temel direk üzerine kuruyoruz. 1. Falso analizi, 2. Karar zinciri ve 3. Teknik optimizasyon. İnanın en karmaşık görünen servis bile bu üç bilimsel bileşene ayrıldığında gayet anlaşılır hale geliyor. Haydi o zaman ilk direkle başlayalım. Falso'nun fiziği, yani falso analizi. Burada ne yapıyoruz? Topun dönüş hızını, RPM diyoruz buna, ve falso açısını inanılmaz bir hassasiyetle hesaplıyoruz. Mesela bakın, serkaç servis buna çok güzel bir örnek. Raketinizin açısıyla oynayarak topun fiziğini tamamen nasıl değiştirebileceğinizi gösteriyor. Raket açısı biraz daha açıksa top spin oluyor. Daha yatay yani düz tutarsanız bu sefer de backspin oluyor. Yani milimetrik bir açı farkı topun bütün hikayesini, rakibe gidişini baştan sona değiştiriyor. Peki, falsonun fiziğini anladık. Şimdi sırada ne var? Bu bilgiyi nasıl kullanacağız? İşte burada ikinci direğimiz yani stratejik karar zinciri devreye giriyor. Bir servis rakibin pozisyonunu nasıl etkiler, bir sonraki vuruşunu nasıl belirler, bunu anlamak. Aynen bir satranç maçındaki ilk hamle gibi düşünün. Mesela amacınız rakibi hazırlıksız yakalamak mı? O zaman çizgiye uzun ve hızlı bir servis atarsınız.
Ya da onu rahatsız edici açılara mı zorlamak istiyorsunuz? O zaman masanın iyice dışına süper geniş bir servis kullanırsınız. Belki de amacınız sadece zayıf bir top döndürmesini sağlamak. O zaman da onun zayıf tarafına kısa, yandan falsolu bir servis atarsınız. İşte karar zinciri tam olarak bu. Her servis aslında bir sonraki hamleyi planlayan bir tuzak. Şimdi geldik en kritik noktaya. Fiziği ve stratejiyi birbirine bağlayan o son ve en önemli direğe. Tekniğinizi optimize etmek. İşte o gördüğümüz sihrin arkasındaki mekanik tamamen burada gizli. Tutuş şeklinden vücudun dönüşüne kadar her şey. Basit bir örnek vereyim, tutuş şekli. Bakın, ralli sırasındaki standart tutuşla servis atarkenki tutuş aynı değil. Servis tutuşunda parmaklar raketin yüzeyine doğru kayar. Neden? Çünkü bu, bileğin çok daha serbest hareket etmesini sağlar. İşte o akıl almaz falsolar için gereken bilek hızı ve ivmelenme de tam olarak bu serbestlikten geliyor. Ya da mesela vücut mekaniği. Güçlü bir falso yaratmak sadece kolla yapılan bir şey değil. Vücudunuzu yana döndürmeniz, topu atarken göğsünüzü açıp alan yaratmanız, dirseğinizi doğru konumlandırmanız, bunların hepsi, yani bütün vücudun koordinasyonu gerekiyor. İşte bilim tam olarak burada devreye giriyor. Mesela kicker servisi için kilit raket açısı 45 derece. Bakın, bu kadar net bir sayı. Çünkü bu açı size aynı başlangıç pozisyonundan hem iyi bir backspin hem de iyi bir topspin atma imkanı veriyor. Bu da rakibin kafasında o şüpheyi yaratıyor. Hassasiyet bu yüzden her şey demek. Ve tabii ki işin aldatmaca kısmı. Aldatma 101 dersi gibi düşünün. Birebir aynı bitiş. Mesela backspin servisinize atıyorsunuz ama hemen ardından bitiriş hareketini sanki topspin atmışsınız gibi o yüksek dirsekli hareketle yapıyorsunuz. Rakibin kafası allak bullak oluyor tabii, hataya zorluyorsunuz. Peki, tamam, tüm bu parçaları nasıl bir araya getireceğiz? Çok basit, bakış açımızı değiştirerek. Artık servise bir sanat gibi değil, bu bilimsel çerçeveyi kullanarak bakacağız ve kendi stratejik servis cephaneliğimizi oluşturacağız. Bizim Paddle IQ olarak misyonumuz da tam olarak bu. Masa tenisi servislerini o karmaşık, anlaşılmaz bir sanat olmaktan çıkarıp herkesin anlayabileceği veri odaklı bir bilime dönüştürmek. Bizim derdimiz size bir şeyler ezberletmek değil, her oyuncunun kendi oyununu analiz etmesine, kendi stratejik aklını kullanmasını sağlamak. Ve bitirirken size bir soru bırakayım. Servisiniz sadece bir başlangıç vuruşu değil. Peki sizin servisiniz rakibinize hangi hikayeyi anlatıyor? Bir düşünün. Bu bakış açısıyla artık her sayı sizin için çok daha farklı bir anlam kazanacak.